Bezdirmiş.
Malı bozuk ya bu vallahi billahi ya.
Bunu ver de kurtul oğlum.
Allah'ın kurdu beşi vermedi. Verseydi vallahi vereceğim. Ya şakalı oğlu sana vereyim bunu.
Ben ne öğreneceğim lan? Dayağıyla geziyor mal.
Ulan sizin yoncalığınız var. Götürür şakan onu. Vallahi al götür onu. Vereceğim 5000 lira şaka. Yanında buzağısı da var. Vallahi dişi buzağı var ha böyle çimente. 5 liraya anlaşalım tut.
Ben de canımdan bezeyim değil mi?
Sizin şeyiniz var oraya götürün şaka. Sinasi de itmeli, sinasi de. Onun önünde durmuyor, alıştırmıyor. Sikerim ben ha, onu bir sefere geldiğinde haha keserim sinasi. Hamza'nın korkusundan, Kartatan'ın korkusundan vallahi onlarınkini alıştırdı. Sinasi.
Şimdi oğlum bak.
He.
Arada olsa olsa lazım mı?
He, tamam.
Hamza bana bak. Şöyle şöyle gidiyor. Orada bir Hasan Talha niye kaçmıyor?
Kaçıyordu, seni alıştırdın.
Kaçmıyordu.
Ne oluyordu?
Sıra girmiyor. Yine sıra girmiyor.
Bu.
Diller ya oğlum seni ben sığıra katıyorum,
Oğlum.
Ha.
sığırdan çıkıyorum.
Güzel, Malbora ver sikerim ben abi.
Lan oğlum.
Ver, bırak bize.
Senin kocan onda kaçıyor lan.
İnternette rezil edecek.
Senin yanında kaçıyor oğlum.
Olsun Sinasi buna iki sefer bu hadi internette rezil eder, rezil.
Kanı bozuk diye adamına konuşuyordu. <laughs> Mal kaçıyor.
Allah Allah.
Oğlum iyi bir fuha vur bu amına.
Vay işte bu amına koyayım Hamza.
Ne fuhası ya?
Ne bu? Ne lan bu çaka?
Saya. Fuha ayaklara vurulur.
Yok yok.
Ki bilekten vuracak.
Var ama buna da var. Var.
He.
Bizde var.
Şakanın ona ver.
Var.
Ya al ver.
Koşamaz o zaman. Yürür koşamaz.
Yücel'e verek bu inağı Yücel'e. Yücel yanında şöyle bak. Dişi bıza. Tabi senin geleceğini garanti altına alır.
Ama Naci <laughs> ala vur okur kaçmaz.
Cet anam bacım ben bir minalenle inan. Araya öyle diyor.
Başımıza bel etti diyor.
Araya ne diyor araya bak.
Ne diyecek?
Sina diyor para verdi diyor. Bizim oğlanın ağzına girdi çatalı oğlu diyor. <laughs>
<laughs>
Ben hakikaten diyorum la bu ne diyorum, bu sinek diyorum ha ben vazgeçtim almıyorum diyorum. Yarın gider diyorum.
Rıfat Bey senden şikayetçi.
Ne öğreneceğim ben yani?
Anla. Söz veriyor almıyor diyor.
Ağza bak ağza. Adama açık hal istedik yok dedi.
İş istediğini getirmezsen yapma.
İş itmeliğine kalınca şimdi Çatal Hasan'ın oğlu açık istedi. Dedi ki açık kalmamış dedi, vermişler dedi. Ben de açık istediydim dedim. Maksat itmelik değil mi? Yok dedim, bende de yok. Tamam mı?
Al bir yerde siz dolanın da birer birer dolanak.
Dolana. Dolana, dolana. <laughs> Çek şunu. Çek. Ya çakalın oğlu şöyle çay içtin ya cömürde. İçtin içmedin. Bu ne? Cinayet amına komutu şeker.
Aha oğlum.
La oğlum yaşarmış hep lan.
Rahat rahata giden bu.
Yarın ne olduğunu.
Ama çekmeci rahat değil mi?
Vereyim binası parayla değil mi amına koyayım?
Ya oğlum ben ya şu tas çeker. Bu da parası ya.
Bir torba istedin ya. Yok bir tas para olur mu?
Sen de bu mal oldukça sen bu bağlara çok gelin giden aşıyor olur. Adama ver bir torba da geldiğinde gittiğinde çay iç.
Bir torbayı geldiğimizde gittiğimizde çek bak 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 bak.
Ne öğreceksin? Senin mal her gün kaçar.
Çek Çağrı oğlu çayı çek çek.
Her gün getir.
Çek yavur ermeli çek. Eşya üstünde internete verdiği gibi. <laughs> Allah. Bir de Marlboro ver. Ya güzel. At. Gel. Ha böylece aptalla gel. Yık. Biraz cinayeti. Söyle dehle. Marlboro'yu çek. İçsene lan.
Benim Marlboro'mun cebinde ver. Osman sabah hala şunu ye.
Dur la dur Yücel Ağa'dan ya.
Ben de tütün içiyorum.
Ya bırak Yücel Ağa yakışıyor.
Vallahi bak.
İyi sen şu an içtiğin tütüğü de Marlboro çek. Ah.
Saramaz sen onu.
Al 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 al.
Ne bu saramaz.
Tamam bak. Sen yine kaçarken iki tane çek Nazır. Bu getir kaçırtma.
Oğlum bu ne lan Allah'ın gaz sikiyim.
Kaçır gibi. Var yapma. Al adam.
Oğlum iyi bir çama vereceğiz arıyor. Yok ama şimdi çama
Ya eniştesi versene lan ya.
Ben kullanmıyorum ya.
Dur sana kalkın dur dinah.
Dur sana.
Nasıl sana babam getir.
Oğlum aslında ben koyacağım ben burada başıma kadar ha.
Yok gavur herif alacağımız bir tane.
Adama hazır ver lan. Hazır ver adama yemekten sonra.
Verdim içti içti.
Yemekten sonra yaksın bir tane.
İçti lan. Saramazmış. Yok. O zinası sen şeyden belledin. Anayın karnında belledin.
Sarama oğlum ya.
Çerkez anamın karnında mı belledin sarmayı?
Sarama aşından ne?
Al. Al bak sardım doladım bile bak. Bak. Ahaya lan ahaya ahaya. Ha. Sen giderken biz geliyorduk Cinasi. Bak yaktım bile ben. Ver.
Bu deste yaprağının kalın kağıdı var ya onlara sarıyordu <laughs> şahaya aşkım. Ya. Bunlar.
Hı. Gördün mü Çahan'ın oğlu?
Kese kağıdına.
Tütünde tüpürmüş. Ha, neden Arjantin'den mi geldi? Cinasi.
Erzurum Karayaz.
Kilosu 70 lira. Kilosu 70.
Tamam kapat kalan oğlum kapat tamam.